Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evin çatısından son inen kazanır çekiyoruz. Arkadaşlar şu an o kadar sıcak ki hava. Sıla o yüzden bu kadar sinirli duruyor. Sıla'ya bu videoyu çektirmek için zor ikna ettik ama çekti. <laughs>
Henüz çekmedim, çekiyorum.
ne çekiyorsun sanki dert mi çekiyor? Dudağın mı olmuş senin be?
Çikolata yedim o.
Çikolata mı yedin?
Aa, yakalandım.
Çikolata mı yedin?
Çikolata yedim.
Biz tatlıyı bırakmamış mıydık hani?
Dondurma! Dondurma aşkım dondurma tatlı sayılmaz buzlu bir şey o.
Ne var içinde?
Dondurma.
Neyli dondurma?
Buz.
Sadece buzlu mu?
Yok çikolata aromalı.
Bak ben seninle bir yola çıkmıştım ve o yolu şu anda bozdun. Dedin ya bundan sonra ben hiçbirinizle yola çıkmıyorum. Şekeri de ben yemiyorum.
Yok yok tekrar çıkarım ben seni yere bir şey olmaz.
Bana ne ya?
Siz ikiniz beraber aynı yola çıktınız. Ben o gün de söyledim. Sizin bozacağınızı söylemiştim.
Hiç konuşma.
Neyse arkadaşlar şimdi size oyunu anlatıyorum. Biz evin aha da bu terasına çıkacağız. Hava 40 derece pişiyoruz. Güneş zaten görüyorsunuz. Bu halimizle kısa şortlarımız var.
E, Melih şortumu giydim ben de. Hiç clean girl gibi durmuyorum.
Altına. Ne gibi?
Clean girl.
O ne demek be?
Temiz kız.
Temizsin zaten.
Hayır öyle değil clean girl olarak durmuyorum.
Değişik değişik şeyler buluyor bu Instagram'lılar. <laughs> Bunlarla bile pişiyoruz. Ve öyle bir cezalarımız var ki yani o cezaları yaşamamak için, çekmemek için korkuyorum. Allah çektirmesin.
İnşallah sana da. O zaman kim çekecek bu cezayı?
Serkan.
Alakalı.
Bana olur bana uyar.
O zaman hazırsanız yavaştan çıkalım yukarıya.
Hadi hadi çık.
Bu arada Sıla çok korkuyor yukarı çıkmaktan.
Çok aşırı. Nasıl çıkacağız?
Şimdi nasıl çıkacağız? <laughs> Bir suçum verin bana.
Önce ben mi çıksam?
Bu arada bir şey söyleyeyim buradan manzara çok iyi ya.
Götüm acıyor benim buradan ya.
Bir şey soracağım ben niye bu kadar yüksekten çıkıyorum? Şöyle yakın.
<laughs> Mantık. Beyin bedava.
3 2 Çıktım ben.
İki. Aa çıktım bile. Benim gözlerimi açamıyor ki güneşten.
Oğlum çok zevkli lan. Oha burası çok güzel Sıla.
Gelmek istemiyorum.
Neden?
Bilmiyorum.
Kayıyor kayıyor.
Ağzını senin. Ay. Ay çok kötü oldum. Çok korkuyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane şey görmüştüm. Allah korusun bu kırılıyordu içine düşüyorlardı.
Ay Allah korusun be.
Ama arkadaşlar burası direkt bizim zemin bu arada. Bir şey olmaz, kırılmaz.
Gözlerimi açamam. Kör oldum şu an.
Aşkım arkan dönerek çıksana.
Öyle.
Nasıl alacağım seni? Of götüme çok batıyor.
Ben...
Ne oldu?
Çıkamıyorum. Çek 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 çek. Ay çok korkuyorum şu an.
Korkma korkma aşkım ben yanındayım.
Çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Korkma uzat ayaklarını.
Çok korkuyorum. Saçlarımdan da bir şey görünüyor.
<laughs> Toplasa sen saçlarını niye açtın ya?
Güzel dursunlar diye.
E zaten güzelsin ya sen her zaman.
Ay, Çok korkuyorum şu an dur.
Gel toplayayım saçını be. Gel Allah'ım çocuğum gibi ya.
Ya, topla hadi. Ya, çok, çok, çok korkuyorum.
Allah'ım gerçekten bizim çocuk doğurmamıza gerek yok. Benim zaten çocuğum var. Hadi. Tam hazırız. Arkadaşlar burası pişiyor. Gerçekten şu anda tavanımız.
Yumurta, yumurta kıralım mı buraya?
O çok mantıklı la.
Evet piştiğini gerçekten ne kadar sıcak olduğunu göstereyim. Yanıyor şu an her yer.
Ama benim daha güzel bir fikrim var. Yumurtayı birimizin kafasında kıracağız.
Mesela.
Bunu ileriki dakikalarda öğreneceksiniz arkadaşlar. O zaman hazırsanız ilk ödülümüz ve ilk <laughs> cezamızı anlatıyorum. Arkadaşlar iki tane kartımız var. Birisinde Uğur Böceği, birisi de boş. Uğur Böceği çeken ödülü alıyor. Boş kartı çeken cezayı alıyor. Yani öyle bedavaya boş çeken hiçbir şey yapmıyor diye bir şey yok. Cezayı alıyor. Hazırsan ilk bir tanesini seçelim.
Hazır değilim.
Senin götün acıyor mu burada?
Evet.
İşte onun için ilk ödül yastık.
Ya kayarsak buradan direkt?
Kaymayız ya.
Çünkü bunun direkt aşağısı iki tane blok var ve onun aşağısı da direkt uçurum.
Çok yani en üst kattayız. Beş, beşinci katta falanız yani. Allah korusun inşallah düşmeyiz.
Allah korusun.
Ödülümüz yastık. Çünkü burada götümüz çok acıyor. Bakın tırtıklı. Ve şu anda yani ben açıkçası acı çekiyorum burada. Sen?
E, Benim götüm ufak olduğu için ben çok hissetmiyorum acı.
Oğlum bunu burada söylemek zorunda mısın?
Minicik ne yapayım?
Sus.
Ben biraz şeyim arkadaşlar fazla minyonum ben. Karıştır karıştır ama iyice.
İyice karıştı biz bakmıyoruz. Bakma.
Bakmıyoruz.
Bakıyorsun.
Sen bakıyorsun. Şerefsizlik yapma.
Güzelsin ha.
Öyleyimdir.
Ben yakışıklı değil miyim?
Şıksın.
Bakma Sıla.
Ya istemiyorum.
Aa, çok kararsız kaldım şu anda. Aa!
Ama acı biberi en sevmediğim biliyorsun bana.
Uğur Böceği bana geldi arkadaşlar. Bu arada bütün yorumlara Uğur Böceği emojisi atan bütün yorumları beğeniyorum. Haberiniz olsun. Şimdiden yorumlara Uğur Böceği emojisi koyabilirsiniz.
Ama ben o ben e, acı.
Oy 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 bir şey söyleyeyim mi? Oturuyorum ben arkadaşlar şimdiden bir rahata kavuşmak <laughs> istiyorum. Çünkü şu an sıcaktan piştim burada. Bir şey değil mi? Buraya oturunca ekstra bir rahatlık geldi bana biliyor musun Sıla? Aşkım böyle yapma çok üzülürüm ama be. Vallahi içim hiç, e, iç şey olmuyor böyle bak içime bir şeyler olmuyor benim.
Yıkadınız mı bari bunu?
Tek derdimiz buydu değil mi şu anda?
Evet, yıkamanız önemli.
Ye şunu çabuk kıtır kutur.
Abart!
Hepsi bitecek.
Ay bir çek. Hayır ya ben hepsini yiyemem aşkım.
Aşkım yersin bir şey olmaz ya kıt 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 at ağzına.
Acıysa aldı paşam. Sen acı seviyorsun. Bari bir şey söyleyeyim mi? Bir restorana gidiyoruz. Restorandaki en acı şeyi yiyor ya çocuk resmen. Ama ben değilim.
Ne olmuş?
Ben hiç sevmiyorum acıyı.
Ne olmuş ki ne? Ha!
Yandım.
Acı mı? Tam bir tane daha ısır.
Çok acı. Çok acı manyak mısın?
Bir tane daha ısır.
İstemiyorum.
Bir tane daha ısıracaksın sevgilim.
İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Isır.
Hayır!
Isır.
Hayır, istemiyorum.
Oha lan çok güzel. Tadına bakabilir miyim? Nasıl olduğunu çok merak ettim. He? Aşkım salyalarını.
Oha gözü yaşardı lan.
Su getirir sevgilim ama suyu veremiyoruz. Çok mu kötü lan? Ben, benim sevgilim yandıysa ben de yanarım.
Ah.
Senin için normal bir acı.
Yandım. Çok
Serkan al bunu ya.
Yemek istemiyorum bunu ya.
Yandım. Niye yedin ya?
Kusmak istiyorum.
Çok acı.
İneceğim.
Çekme.
Kusuyor mu?
Tükürdüm. Çok acı.
Böyle olacak gibi değil.
Su var mı su?
Ben acı severim ama bu kadar sevmem.
Su istiyorum ben. <laughs> Pislik.
Pislik sense.
Hayır sensin.
Tükürüyorsun kusuyorsun oralara pislik sense.
Acı acı ağzımın içi var ya şu an ejderha gibi hua yaptığımda böyle acı ateşler çıkacak.
Ejderha gibi.
Evet. Ay ağzı sıçtım.
Bir sonraki cezamıza ve ödülümüze geçelim mi?
Geçelim aşkım.
Geçiyoruz. Dur bez yani bir anda verdim.
Dur bir sefer ben se- seçeceğim. Ben seçeceğim.
Bir dakika bir dakika bir dakika. O piti piti yapalım bence.
Tamam bu bu o piti piti karamele sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik dik dik dik.
Ya çek artık ya. Oo.
Hop. Aa! Ne oldu? Ne oldu?
Bana ne geldi Serkan ya?
Boş.
Evet ikinci şey ödül ne? Ödül ne? Ödül ne?
Heyecanlandım bir dakika dur ya.
Ödül.
İlk defa kaybediyorum şu an.
İlk defa kazanıyorum ben de. Ne oldu?
Yırtarım vallahi bak bunları şimdi.
Ne oldu aşkım? Bak kendi kazanınca neler yapıyor? Öncelikle ödülümüz, ödülümüzden başlamak istiyorum. Ödülümüz buzlu su. Alayım, alayım, alayım.
Şu an o kadar ihtiyacım var ki buzlu suya ve burası o kadar sıcak ki.
Ay o en çok be... Hayır! En çok benim ihtiyacım var.
Bir şey söyleyeceğim. Ben güneşe oturuyorum ve güneş bana vuruyor burada.
Ağzımın içi yanıyor ama ben acı biber yedim.
Ben yedim mi sanki?
Bakın arkadaşlar. Buzlu buzlu. Ah. Hayır.
İnsan dibinde ayırırsın ama inşallah bana. Bu arada su verenlerin sevabı çok oluyormuş. Cennette bile su vermek sevap. <laughs> Cennette su vermek. Aşkım su verirsen cennete giriyormuşsun. Ya! Oh buz gibi soğuk soğuk güzel geldi. Bir yudum içebilir miyim?
Tamam evet.
Bir yudum.
Hayır. Cezamıza geçelim.
Şaka yapıyorum.
Mont. Bu sıcakta mont evet.
Bunu giyemem. Bak üstü bak kucağıma alırken bile ateş bastı beni şu anda.
Giyeceksin. Giyeceksin. Yan şey düşürme sakın.
Uçtu gitti bak. <laughs> Oğlum yazın ortasındayız ya neredeyse.
Öp.
Vallahi çok sıcak oluyor.
Gir aşkım. Aşkım gir.
Ya şaka mı bu?
Aşkım.
Var bir yudum su ver soğuk su. Sıla içim açıyor olsun ferahlasın. Ya ne yapıyoruz şu anda?
Aşkım üşümüşsündür.
Vallahi bak bir de sıcak esiyor. Alev alev geliyor yüzüme ya.
Üşümüşsündür.
Arkadaşlar sizin orası kaç derece? Öf! Öf!
Giy şunu. Giy şunu.
Bir an önce sıradaki cezamızı alalım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne olur pişiyorum.
Siyah olduğu için...
Aşkım bir yudum içeceğim.
Ay ya dizime vurdun.
Özür dilerim.
Diz... Siyah olduğu için dizime dur.
Ekstra sıcak geliyor.
Beynim error verdi şu an. Evet ekstra sıcak yanıyor şu an bu. Ne oldu aşkım iyi misin? İyi misin? İyi misin aşkım? Sen her zaman ateşliydin bunu asla unutma.
<laughs> Ama bugün daha bir ateşliyim bu arada.
Sen ateşli bir çocuksun. Evet ateşli bir çocuk olduğun için bunları çekiyorsun.
O zaman bana bir yudum su ver.
Tamam al.
Harbi mi lan?
Harbi. Bir yudum ama.
Tamam cennete sana dua edeceğim. Ne diliyorsun lan ben? Söyle söyle dileyeceğim senin için su.
Bir Gerçekten mi? Seferden 100 bin liralık hediye çeki.
Su mu? Tamam cennete gittiğimde sana bunu dileyeceğim.
Tamam.
Manyak mısın ya?
Tabii tabii. Bir yudum olduğunu sayacağım.
Gelmiyor ki. Böcek mi var lan içinde? Buzun içinde ne var? He buzmuş. <laughs> Bıraksana ya. Ya var vallahi bak bir yudum içeceğim.
Bırakmam. Burası seni.
Ya bir yudum içebilirim soğuk suyu zaten.
Bırakmayacağım. Beni bırakmayacağım.
Sıla çok sıcak vallahi çığlık atarım bak.
Beni ilgilenmiyor bırakmayacağım. Oha! O Melih'in bir yudum suyu yarısını falan içti arkadaşlar.
Ah. Yanaklarımı <laughs> arkadaşlar iki yanağım birden doldurup içtim. Hadi ne olur bir an önce bak a- isilik isilik oldu buralarım.
Ah.
Vallahi kabaracak şimdi sıcaktan. Verin şey verin.
Ah.
Bir sonraki cezamıza ve ödülümüze geçelim.
Ah. Tatil, tatil böyle bir şey arkadaşlar.
Ben de buradan oturayım düşeyim. Tamam ver bir yudum daha içeyim ver.
Atarım Allah üstüne. Hayır.
Sıla çok sıcak.
Yeter daha.
Bak gel sen şöyle bir sarılayım.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Alayım elindekini.
İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum.
Bir şey Allah.
İstemiyorum. Güneşleniyorsun aşkım.
Ahlelele ahlenes.
Anne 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 anne.
Ahlelele ahlenes. Ahlelele.
Güneşlenme keyif.
Üf.
Aşkım çok ateşlisin he. Bana bak.
Şu anda var ya hani şey var bir tane teyze acı biber yanıyor diyor ki Böyle alev alev.
Öbürkü dünyaya gittim geldim.
Su atıyor ya yüzüne. Şu anda böyle hani yağmur duası edeceğim neredeyse. Allah'ım ne olur yağmur yağsın.
Yaza girdik yani yağmur marmur kalmamıştır diye düşünüyorum.
Bu montu peki bir ceza gelse sevgilime geri takdim edebiliyor muyum? O giyebiliyor mu?
Yok. Yok öyle bir şey.
Deneme için bir kere giyebilir misin?
Yok.
Bir kere ya.
Yok.
Ay çık giy çıkar sonra. Bir kere dene. Dene aşkım gel. Gel gel. Allah'ını seversen.
Hayır aman be dışı değdi yandım lan.
Giy giy Allah aşkına.
Hayır istemiyorum. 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 İstemiyorum.
Şu an nasıl içerisi?
Yanıyor.
<laughs> Ya yanıyor mu?
İstemiyorum.
Arkadaşlar gerçekten yanıyor bu arada.
İstemiyorum.
Nasılmış?
Nefes alamadım. Nefes alamadım. Bırak giyme sen de bunu.
Ay.
Git.
Arkadaşlar o zaman sıradaki ödülümüze ve cezamıza geçelim artık.
Ter içinde kalmışsın be.
Normal değil mi arkadaşlar? <laughs> Sırılsıklam olmuş her yerim ter içindeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben seçiyorum. Geçen, temin sen seçtin aşkım. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik bitlerle. Lele ah le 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 ah le le ah le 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 ah le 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 le
Senin ağzına sıçarım. Duydun mu beni? Duydun mu?
Aşkım.
Ay Melih.
Kalbime iniyordu.
Benim de kalbim iniyordu.
Aklım çıktı.
Aklım çıktı.
Aynı anda söyle. <laughs> Şimdi sıradaki cezamız ve şeyimizi çok merak ediyoruz.
Ne? Ne?
Ödülümü, benim ödülümü söylüyorum ilk.
Tamam.
Hamburger. Yemin ederim karnım acıkmıştı.
Çok açım.
Suyu sen içtin ya suyla doyursaydın kendini.
Ama çok açım. Ama sana verdim aşkım.
Cezanı merak ediyor musun?
Etmiyorum. Hiç etmiyorum hem de.
Kafanda yumurta kıracağım. <laughs> Demişti ya burada kıralım diye. Bak ah le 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 ah le le ah le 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 ah le le.
Şerefsiz. Sevgiline bunu yapabilecek misin? Daha yeni duş alıp geldim buraya ben.
Bunu ben değil sen kendin yapacaksın. Böyle şak diye.
Yürü lan.
Bir de şey diyeceksin.
Hayat yapmam.
Yeter Allah'ım Melih'i çok seviyorum deyip kafana vuracaksın.
Tövbe efendim. Yapmam.
Evet ödülümüz ve cezamız gelsin.
İstemiyorum benim. Benim yanımda istemiyorum.
Önce şeyi mi vereyim?
Ah le le. Hayır hayır ver cezamı ilk önce güzelce yiyeyim ben. Aç mısın?
Cezamı.
Ceza mı dedim ben buna?
Evet.
O kadar ceza yemeye alışmışım ki bu şeyde.
Abartma orada bir kere yedi ya. Drama Queen'likte son nokta yani.
Ya niye küçük, küçük boy bu? Ben en büyük boy istiyordum.
Çok açım. Canım da hamburger çek.
Oy sıcakta zaten bu kadar yiyebilirim bak. Oy.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Aşağı düşüyordum Sıla.
Abart bu arada. Dişimdeydi.
Düşün.
Dişimdeydi. Ya. Ben sana vermiştim ama aç gözlü. Ben sana vermiştim beni. <laughs> Ben sana vermiştim.
Vermedin bana.
Kalbimi verdim sana daha ne olsun. Verdim su vermedim mi? O da bana bir yudum versin.
Dediğimi de yaptığımı yapma. Öyle miydi lan o?
Ağlarım bak. Ya Melih versene bir yudum. Ya bir yerlerim şişecek.
Ne ya?
Bilmiyorum şişermiş ya belki.
İndiririz.
Ne diyor manyak.
Yok takipçilerime vereceğim sana vermeyeceğim.
İsteyen bana da verin.
Afiyet olsun canlarım. Başka yok ama. Başka yok.
Hmm, o kadar güzel ki. Gerçi ağzımda var şu an.
Sen yumurta yersin ya. Çok dert yapma.
Patatesimden de yemek istiyorum ya. Bizim bunun içeceği nerede Serkan?
İçeceği yok.
Yapma şunu. Bir tane be.
Bir tane mi?
Hı hı.
Al. Tamam tamam al. İki lokma yemek yiyorum bana burada ya. İki lokma yemek yiyorum. Ne?
Sen bana indirmedin nasıl?
Serkan kesene bereket tatlım. İyi ki varsın. Karnım biraz da olsa doydu. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Sıcaktı unuttum ama bir böyle soğuk içecek istiyorum ben ya. Var mı ödüller ödüllerde soğuk içecek?
Var.
O zaman arkadaşlar
Ben artık hiçbir şey istemiyorum.
<laughs> ne neden? Sen ya bir dakika ya Sıla'nın cezasını çektirmedik.
Evet.
Ya neden, neden unutmadınız onu?
Ah le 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 ah le le ah le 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 ah le le ah le le le.
İstemiyorum ne olur istemiyorum ne olur. İstemiyorum. Hayır.
Aşkım bunu sana veriyorum. Sen kendine takdim edeceksin maalesef ki. Şimdi yapacağın şeyleri sana tek tek söylüyorum. Kameraya bakıp sakın Sıla. Sakın. Sakın Serkan sen de kaç.
Bir de kaçamalı arkam boş.
Melih'e deliler gibi aşığım. Dünyanın en yakışıklı erkeği deyip kafana vur yumurtayı.
Bunu söylerim.
Söyle ve vur.
Ama vurmak istemiyorum.
Ben de hamburgerimi yiyeyim öyle yaparken.
Melih neydi? Neydi neydi?
Dünyanın en yakışıklı erkeği Melih Yıldırım'a aşığım.
Dünyanın en tipsiz erkeği. <laughs> Şaka yapıyorum. Dünyanın en yakışıklı erkeği Melih Yıldırım'a aşığım. Onu çok seviyorum. Ee, ben onun ağzına sıçacağım. Aa, oh, kafam yarıldı.
Kırılmıyor mu yumurta?
Kırılmadı lan.
Aşkım neresinde vuruyorsun yumurtanın?
Direkt burasına vurdu.
Hı, ortasında burasında vur.
Öyle vurdum zaten. Aa, yumurta kırılmıyor hiçbir şekilde.
Kırılmıyor mu?
Niye öyle?
Niye?
Bak gel.
Hayır! Bende kırılacak var bir de.
Ay, ay bak gel böyle.
Hayır! Abi benim bende kırılır ya.
Dizine bak. Bak bu kadar sert.
Ya ben kırayım o zaman.
Hayır istemiyorum kafam yarılır.
Önüne vur o zaman şöyle çat diye.
Dur.
Söyle bir daha.
E, Ben neydim? Ben dünyanın en güzel kızı mıydım? <laughs> Ee, Melih.
Öylesin de. Dünyanın en yakışıklı erkeği Melih Yıldırım'a aşığım.
Dünyanın en yakışıklı erkeği Melih Yıldırım'a aşığım. Aa!
Ah le le le, ah le le.
Peçete yanıma geldi, yanıma geldi.
Ah le le le, ah le le.
İstemiyorum, istemiyorum. Ay!
Ah le le le, ah. Oğlum! Yumurtayı kırdık, yumurtayı. Sakın, sakın değme bana bak. Hayır Sıla değme, değme. Tam bir dakika. Ellerini yıkamak için istersen inebilirsin.
Aa, saçımı yıkayamaz mıyım?
İnersen kaybedersin bu arada buradan.
Hayır, istemiyorum.
Böyle kalabilecek misin?
Ee,
Sıla ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Serkan peçete yok mu? Bunu nasıl silelim bari?
Yüzüme geldi. Yüzüme geldi daha çok.
Serkan ne yapacağız şimdi?
İstemiyorum.
Hazırsan diğer oyuna geçelim bu şekilde. Kalabilir misin?
Hızlı çabuk.
Tamam.
Ellerim yapış yapış oldu. İğrenç, iğrenç.
Serkan evet. Alalım.
Ben ben çekecektim. Ben çekecektim. Ben çekeceğim. Bu benim hakkımdı. Bu benim hakkımdı. O sevgi en başta benim hakkımdı.
Tamam, tamam.
Bu ben çekecektim.
Hadi bakalım. Hazırım arkadaşlar. Benim için sıkıntı yok. Aa! Ya yapma!
Aa! Bak bir şey söyleyeyim kim çekerse ona çıkıyor bu bu arada. Yemin ederim kim çekerse ona çıkıyor.
Bana da boş kaldı arkadaşlar. Boş.
Yapış yapış oldu. Yapış yapış yapış.
Ver şunu Serkan al. Evet.
Ya yumurta kokuyorum leş gibi.
Soğuk buzlu içecek. Ve aynı zamanda ödül olarak daha doğrusu ben bunu ceza olarak saymıyorum şu an Sıla'ya. Su tabancası vereceğiz eline ve bana ateş edeceksin burada.
Verim, verim.
Benim cezam da bu.
Verim.
O zaman hazırsanız ödülümüz ve cezamız gelsin.
Hadi.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum.
Hak ettin bunu değil mi?
Ne kadar güzel mi?
Oğlum bu bayağı iyi lan. Ne bunun adı?
Ne bileyim ben. Yumurta bu arada içine yumurta kırdık.
Abart. Zaten kokuyor sus. Ama çok güzelmiş tadı bu arada.
Biraz bana verir misin peki sevgiline?
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Neden? Vallahi bak atarım kendimi aşağı.
Al.
Ciddi misin?
Al.
Sıla bir dakika. <laughs> Bir tane bir tane. Ver aşkım ne olur. Sıla. Oha çok güzelmiş lan.
Evet değil mi? İşte hepsi benim.
Vanilya. Vanilyalı bu arada. Ya bu ceza geliyor.
Buranın halini Buranın halini göster.
Ceza geliyor. İşte. <laughs> Telefonumu alın bari. Telefonumu al. Uzaktan sık Sıla yakından sıkma. Çok acıtır bari.
Aa, yok be.
Sıla bak acıtır. <laughs> Ya ıslanmayı hiç sevmiyorum. Bir dakika. Bir dakika uzağa gideyim ne olur. Yakından acıtıyor. Serkan'a sıkma bari. Çocuğun suçu ne? <laughs> Ya kulağıma giriyor. Sıla yeter tamam yeter. Yeter tamam yeter. Allah acıtıyor ha yakından.
Kendime sıkayım azıcık.
Bekle ben gidiyorum Sıla.
Nereye iniyor musun?
Sıla valla bak düşeceğim şimdi. Ay. <laughs> Arkasına geç.
Gel gel. Gel.
Arkasına ya kulağıma girdi.
Arkama gelirsen daha çok daha kolay vururum.
Çok sıcak ben inmek istiyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Yapma.
Yok inemezsin.
Aa, gözüme, <laughs> gözüme girdi. Sıla. <laughs> İneceğim tamam. Tam sıkma artık ineceğim. Yapma.
Hayır. Hayır. İstemiyorum. İstemiyorum.
Şey gibi oldu bu.
Düşeceğim. İstemiyorum. Melih. Zaten yumurtalıyım bak kokar. Melih yapma. Düşeceğim şimdi bak.
Ya inersin ya da inersin.
İnmiyorum.
<laughs> Emin misin?
Ah!
<laughs> İneceğim mi inmeyeceğim mi?
İstemiyorum. Benim hakkımda ama haksızlık değil mi bu ya?
Kaptırdı, kaptırmasaydın.
Hayır.
Serkan ben inmek istiyorum götür. <laughs> Tamam ineceğim söz. Söz ineceğim. Hatta şimdi iniyorum.
Dur. Gülerken boğazımda kaldı.
İniyorum iniyorum. Dur. Sıkmaz sıkarsan inmem. Sıkarsan inmem. Vallahi ineceğim. Sıla tamam ineceğim.
İn, in hadi, in hadi.
İnene ceza ne var? İnene ceza ne? İnince mi öğreneceğim?
Evet.
Ne olabilir ki? Sıla yapma artık ne olur ya.
Hadi in. İn tamam yapmayacağım hadi in.
Çok sinir bozucu bir şekilde geliyor böyle çıt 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 çıt.
Yapmayacağım hadi in. E, ben de yumurtalandın her yerine. Sen de yumurtalandın.
İnince ne gelebilir ki? Kötü bir şey olmaz inşallah. Ih, Yapma. Yapma artık.
Burada yapmak daha eğlenceli.
<laughs> Yapma artık ya.
Burada yapmak daha eğlenceli.
İndim indim. <laughs> Evet cezam ne? Sen orada kalacaksın.
Beni de indirin.
Sıla alalım seni aşağı.
Beni Korkuyorum.
Iy, elin yumurtalı değil değil mi lan bu elin?
Diğer elim yumurtalı. Gel.
Arkanı dönüp inmen lazım. Böyle inemezsin.
Hayır inerim.
Aa! Arkanı dön.
Gel şuraya. Beni düşeceğim. Beni düşeceğim.
düşmezsin düşmezsin.
Gel buraya. Ya manyak mısın? Hayır Arda çekiyorsun bir de beni.
Çekme. <laughs> ya bu eline dokunma. Şu eline dokunur musun?
Düşüyordum gerizekalı.
Tamam bu eline dokun. <laughs> Diğer eline dokun.
Düşüyorum.
Şu eline dokunsana.
Ağzına sıçtım seni.
Evet ceza ne hadi söyleyin ya. Sıla yapma. Mikrofonu mu alacaksınız benden?
Melih'ten mikrofon alırız.
Neden?
Evet arkandan.
Ya hayır ya. Ya hayır.
Evet, evet, evet.
Oğlum hayır.
Ne oldu?
Oğlum acıyor mu?
Acı tabii.
Her yer... Aa! Aa! Ya yeter tamam yeter.
Oğlum kameraya gelecek.
Sıla tamam yeter gerçekten. Tamam gerçekten yeter. Bak yeter tamam. Kulağıma giriyor.
Ay, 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 hayır, hayır.
Suratıma gel.
Saçına iyi gelir gel.
Gel saçımı yıkayacağım.
Mikrofonum var, mikrofonum var, mikrofonum var.
Arkadaşlar halime bak. Gözümü açamıyorum. Sen şimdi görürsün.
Hayır yapma, aşkım yapma, aşkım yapma.
Emin misin?
Evet eminim.
Halime bak.
Birlikte.
Ben ıslanıyorsam sen de ıslanacaksın. Gel buraya kaçma. Tipe bak.
Yapma.
Tamam aç saçını kafanı yıkayalım gel.
Oğlum yumurta pişmiş lan.
Sıla kafanda yumurta pişmiş bu sıcakta. Arkadaşlar bu arada o kadar sıcak ki şu an ben nasıl gözüküyorum? Kesin fare gibiyim.
Biz de öyleyiz.
Hadi gidelim hemen bıcı bıcı yapmaya.
Evet ne olur.
Beraber mi yıkanacağız?
Hayır iki tane banyomuz var artık.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna <laughs> tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz yorumlarda mutlaka belirtin. Ve aynı zamanda da yorumlara Uğur Böceği koyan bütün herkesi beğeniyoruz. Öptük kocaman bay bay.
Oha.
Sırtımı sıksana sırtımda çok var.
Hep sırtından ki. Oha. Çok kötü kokuyorum.
Serkan'ı da satalım bence.